Sürpriz bir yerden herkese merhabalar arkadaşlar. İspanya'dayız. Madrid'e yarım saat uzaklıkta Chinchon diye bir yerdeyiz. Evet, Asya'da değiliz ama İspanya'daki Chinchon ismi o kadar çok böyle İspanyol olmayan bir isim ki önce doğru mu okuyorum diye şüphe ettim ama doğruymuş gerçekten. Chinchon adı. Madrid'e yarım saat uzaklıkta bir kasaba ama buranın en büyük özelliği şu anda içinde bulunduğumuz Plaza Mayor, yani şehrin ana meydanı. bin beş yüzlerden bin altı yüzlerden kalma çok güzel korunmuş. Hatta Avrupa'nın en güzel korunmuş meydanlarından bir tanesiymiş. Şimdi şöyle kamerayı çevirelim. Bütün bu arkamda gördüğünüz binalarda iki yüz otuzdan fazla yeşil ahşap çerçeveli balkon var. Ee, ve bu balkonların hepsi orijinal haliyle bugüne kadar gelebilmiş. Ve içinde şu an durduğum yerde zamanında ve hatta şimdi de boğa güreşlerinin yapıldığı arena. Şehrin ana meydanının ortasında da arena var. Ayrıca farklı aktiviteler de düzenleniyormuş burada. İşte böyle bir ortaçağ, Medieval Town e, fuarı, onun dışında konserler, etkinlikler falan hep böyle aktif kullanılan bir yer ama biz ne yazık ki otopark olduğu güne denk geldik. Şu anda bir de siesta, herkes uyuyor. Sadece arabalar kullanıyor burayı. Şimdi bu ilçeyle ilgili bir de ilginç bir başka bilgi gördüm. E, kilisesi olmayan kule ve kulesi olmayan kilise var. Arkamda şu tarafta gördüğünüz saat kulesi eskiden kalan kilisenin kulesi ama kilise kısmı yok. Bu da yeni kilise ama buna da kule yapmamışlar. İkisini artık birleştirin demişler herhalde. Öyle bir durum. Şimdi şu binaları yakından size gösterelim. Çok konuşarak başladım videoya. Birazcık e, binaları, etrafı gösterelim. Ondan sonra sokakların arasında yürürken anlatmaya devam edeceğim burayı. Siestalarına çok önem veren bir ilçe. Resmen üç ile beş hatta altı arası her yerde incin top oynuyor. Bütün mağazalar kapalı, bir şeyler satan yerler kapalı, restoranlar kapalı. Hatta böyle bir yerde oturup bir şeyler içmek için bile açık yer bulamadık. O yüzden şimdi yürüyüşümüzü yapalım. Sonra akşama doğru açılmaya başlayınca mekanlar bir yere oturur, biraz dinleniriz. Şehrin ara sokaklarında yürümeye başladık şimdi. Aslında burası planda olan bir yer değildi. E, Malaga'dan Madrid'e doğru giderken yol üzerinde Madrid'e yakın nereleri gezebiliriz diye araştırırken bulduğum bir yer Chinchon. <laughs> İsmi çok hoşuma gitti ya, çok komik. Ama e, Madrid'den günübirlik turlar için bayağı bir tavsiye almış internette okuduğum yorumlarda. Biz de gelip görelim istedik. Zaten arabayla yarım saat sürüyor. Onun dışında Madrid'den toplu taşımla da, toplu taşımayla da ulaşmak mümkün olan bir yer.
Demin bahsettiğim yalnız saat kulesi bu arkadaşlar. Hatta şu an çanlar bizim için çalıyor. <laughs> Tam saatine denk geldik. beş oldu galiba saat. Aynen. Saat şu an öğleden sonra beş. Bir Osmanlı evi var burada. <laughs> Çok benziyor mimari. Zaten ilk defa çok fazla ahşap kullanılan bir yer gördük. Hep bunlar taştan yaptıkları için hatta o yüzden hep çok iyi korunuyor diye düşünmüşümdür. Ee, hep taştan evler, işte böyle taştan sokaklar vesaire. Ama burada çok böyle ahşap cumbalı evler de var. İlk defa İspanya'da görüyorum ben de. Biz bugün görmedik ama şu şehrin içinde gezen oyuncak gibi turistik trenlerden var sanırım burada da. Hafta sonları ve festivaller sırasında e, trenin durak noktasıymış burası, geçiş noktasıymış. Zaten şehir çok böyle in çık, yokuş aşağı, yokuş yukarı bir şehir. Arabayı bıraktığımız yerden beri bir indik bir çıktık sürekli. Özellikle yazın sıcakta e, dolaşmak biraz zor olabilir. E, çünkü bütün festivaller yaza denk geliyor. Hem bu işte boğa güreşiyle ilgili festivaller, onun dışında bu Ortaçağ Festivali e, ve yine birkaç sergi, değişik konser hep Temmuz-Ağustos aylarında benim internetten gördüğüm kadarıyla ve o sıcakta da gezmek biraz zordur. Biz sonbaharda bile şu an yazdan kalma bir gün yaşıyoruz. Bence güzel bir zamanmış burayı dolaşmak için. İyi denk gelmişiz. Şans biraz. Çok uzun zamandır planladığımız bir yer değil Chinchon. Ee, tamamen biraz doğaçlama tesadüfi geldiğimiz bir yer ama hatta video çekmeyi bile düşünmüyordum. Şöyle bir uğrarız, bir şeyler içeriz, devam ederiz diyorduk ama hoşuma gitti. Sizle de paylaşmak istedim. Kapılar falan çok enteresan. Böyle tam ortaçağ ortaçağ. Sanki böyle şey, e, savaşçılardan korunmak için kapatmışlar hepsini. Siesta yapıyorlar ama <laughs> gerçekte şu an olan o. Ya o kadar şehir terk edilmiş gibi oluyor ki siesta olduğunda. Yüksek sesle bile konuşmaya çekiniyorum. Sanki böyle herkes bir anda uykuya dalıyor. Bütün kepenkleri indiriyorlar. Karanlıkta bilmiyorum, biraz enteresan. Bütün öğleni uyuyarak geçiriyorlar gerçekten. Yani hani ben şey diye düşünürdüm bazen böyle siesta sanki bahane, hani takılıyorlar, geziyorlar, işte başka şeyler yapıyorlar. Yok, gerçekten eve kapanıp uyuyorlar bazı yerlerde, bazı özellikle böyle küçük köy kasabalarda herkes yok oluyor sokaktan bir anda.
Şu duvarda ne yazıyor?
Ne yazıyor? Ee, bu binada daha önce ünlü ressam Goya kalmış arkadaşlar. Kardeşini ziyaret etmeye Chinchon'a geldiğinde kaldığı yermiş. Duvarda yazan da oymuş, şimdi onu fark ettik. Bak şu an rastgele durduğum bir yer nasıl bir yer çıktı aslında. Enteresan. Her yerde tarih var.
Üzerinde meson yazan tabelalar var böyle farklı yerlerde. E, baktım meson ne demekmiş diye. Bizdeki karşılığı han gibi bir şeye karşılık geliyor. Yani eskiden herhalde konaklanan ve şimdi de yerler. Bir de böyle değişik değişik tabelalar yapmışlar onlara, gotik. Enteresan duruyor. Ee, bir de bağ evleri var burada. Güneyden kuzeye doğru İspanya'da geldikçe zeytin ağaçları biraz daha böyle yerini üzüm bağlarına bırakıyor. Bu bölgede de zaten direkt kasabanın girişinde birkaç tane şarap evi vardı. Onlar da gerçi kapalı görünüyordu. <laughs> Şu an tamamen her yer kapalı. Bayağı şarapçılık da burada bayağı gelişmiş anladığım kadarıyla. Yeni bir sokağa girdik şimdi. En sevdiğim şeylerden biri zaten böyle özellikle plansız bir yere gelip keşfediyorsak çok fazla araştırmadan önümüze çıkan sokaklara girip çıkıp doğaçlama şehri keşfetmek. Şimdi bir de bölgeden bölgeye İspanya'da çok değişiyor arkadaşlar. Evler, sokaklar. Endülüs'te bambaşka bir doku var. Bu orta İspanya'da çok bambaşka bir doku var. Barcelona, Valencia tarafı daha farklı. Daha henüz hiç görmediğimiz Bilbao kuzey tarafı var. O da eminim oldukça farklıdır. Ee, biraz o konuda Amerika'ya benziyor sanırım. Yani eyalet sistemi hem devletin işleyişiyle ilgili hem de etrafınızda gördüğünüz şeylerle ilgili çok fazla değişiklik oluyor İspanya'da bölge değiştirdiğinizde. Bu videonun kedisini de bulduk mu? <laughs> Niye korkutuyorsun? Bak huzurunu kaçırdın. Sen yat, boş ver onu. Merhaba chinchon kedisi. Bak geliyor hemen. Oh gelin. İspanya'da sokakta kedi görmek çok sık rastlanan bir durum değil. Patileri de çok tatlıymış. Görüşürüz. Yunanistan'da çok vardı. Bütün adalarda kedi.
Evet.
Burada yok denecek kadar az.
İspanya'da muhtemelen evlerde insanlar evinde kedi besliyor. Sokak kedisi pek yok. Sokak köpeği zaten hiç yok.
Ama evcil köpek çok var. Hep herkes...
Evlerde besliyor insanlar.
Evet.
Yani insanların kendi köpekleri var. Sahipsiz köpek yok.
Tekrar arenanın olduğu Mayor, Playa, Ma- Playa, Plaza Mayor. <laughs> Playa Mayor olsaydı sahil olurdu. Burada sahil yok, artık içerideyiz. Plaza Mayor'dayız. Ee, burada bir tane çeşme var.
Yine bayağı enteresan Ortaçağ Çeşmesi. E, şehrin nüfusu da arkadaşlar beş bin kişi civarı, beş bin beş yüz kişi görünüyor Wikipedia'da. E, küçük bir kasaba. Zaten şey, sokakta da çok fazla turist dışında insan göremiyoruz. Hem siesta olduğu için e, hem de zaten minik bir kasaba. Ama böyle Madrid'den eğer çok vakti olan olursa etrafa da bir bakalım denilirse bence gelinebilecek yerlerden biriymiş gerçekten de. E, bu arada buradan önce biz, ismi neydi hala ismini tam söyleyemiyoruz.
Aranhu Aranjuez.
Aranjuez. Aranjuez. Aranjuez diye başka bir kasabadaydık. Hatta ilçedeydik. Orası daha büyük bir yer. Oraya da Madrid'den ilk giden tren hattı çalışıyor. E, ismi de Fresa. Yani İspanyolca çilek demek. Çilek hattı. E, Madrid'den çalışan ilk trenlerin bin sekiz yüzlü yıllarda kurulduğu yermiş. Orası da buraya çok yakın. İkisi birleştirilip bir tur yapılabilir. Orada biz video çekmedik. Orada bir saray var. Bir de sarayın çok kocaman böyle parkları var enteresan olarak ve nehir geçiyor şehrin içinden. Ee, güzel bir şehir. İkisi birleştirilip bence bir gün içinde gezilebilirmiş. Biz de zaten ona benzer <laughs> bir şey yapmış olduk bugün. Şey, su kabağı mıydı bunlar? Su kabakları. Ama hamalde. Boyanmamış henüz.
Bueno, pues nada, pues ya les digo que no tiene pérdida. Y
Bazı mağazalar açılmaya başlamış.
por donde Virreina, el restaurante Virreina, todo para arriba, que ya verá que hay así dos, dos barrancos, lo mismo da por uno que por otro.
Burası böyle su kabağı, işte buğday,
Si tiran por el de la derecha, mejor, porque el de la izquierda es muy pino.
sarımsak satan enteresan bir yermiş.
Cuando lleguen arriba, que es la Plaza Santillán, ya verá que hay un restaurante, se mete por esa calle y salen a la carretera, que está la Virgencita de la cerca y el, y el bar a, izquierda, a la izquierda del gitano este.
Kavunlar var. Burası neci çözemedim. Ortaya karışık. iki bin yirmi iki yılındaki festivalden fotoğraflar koymuşlar buraya da.
¿Qué?
Az önceki meydandan, gezdiğimiz meydandan.
Claro, pero es que le voy a decir una cosa, es que este año ha sido el huerto malísimo con la calor que hemos tenido.
Bakın meydan kalabalıkken şöyle görünüyor arkadaşlar. O bütün balkonlar da insan doluyor.
Tomates por lo que tenemos siempre y todo, todo eso, y este año ha sido una
Bambaşka bir yer oluyor resmen. İçeride salkım salkım sarımsak olmasının bir sebebi varmış. Buzdolabı süsüne bile sarımsak koymuşlar. Sarımsağı meşhur herhalde. Restoranlardan birinin içine girelim eğer açıksa. İçeriği de göstermek istiyorum. Binanın içi çok değişik çünkü. Muhtemelen şu an servis yok ama en azından içeriği görebiliriz. Bakar mısınız bütün dekorasyon, ortam. Ha, iç avlu varmış burada. Serin o yüzden. Hola. ¿Está cerrado? Sí. Okey. Kapalı tahmin ettiğim gibi. Restoranların bazı sandalyeleri de tribünlerin altında. Şimdi Restaurante Plaza Mayor diye bir yer açık. Balkonu da açık görünüyor. Oraya oturalım bakalım.
Her şehirde de neredeyse her minik kasabada şu yazıyı görüyoruz. Uno de los pueblos más bonitos de España. İspanya'nın en güzel kasabalarından, köylerinden biri. Aa, burası ne böyle? Masal havuzu gibi.
Otomatikten kayı gibi.
Ha, Productos Chinchon. Dur, yakın çekim girmeye çalışayım. Chinchon'da üretilen şeyler tabii ki e, hem salam mı oluyor Türkçesi? Farklı bir şey oluyor. Peynir. Ondan sonra tatlılar, ceviz var galiba, sarımsak var. Tabii ki şurada şarap, el vino ve zeytinyağı. Deniz kenarından, Akdeniz'den bayağı ulaş, uzaklaşmış olmamıza rağmen hala burada da zeytin, zeytinyağı var. Öbür tarafta az önce bahsettiğim sarımsaklar var yine. Sarımsak önemli belli ki. Ve hiç görmeye alışkın olmadığım bir şey Avrupa'da. Anason. Anasondan değişik bir içki üretiyorlar. Hatta Anason Festivali varmış burada. Kanalımızı takip edenler biliyorlar. Daha çok Endülüs bölgesinden çok fazla video var kanalımızda. İşte Cadiz, Tarifa, Malaga ve etrafındaki bütün köyler, Granada, Sevilla, Cordoba, bütün buraları gezmiştik. Madrid'in çevresini yeni yeni keşfetmeye başladık. Ve güneyden bu tarafa doğru geldikçe hem demin bahsettiğim gibi bütün işte yapılar, bütün görsel her şey değişmekle birlikte yeme içme alışkanlıkları da çok fazla değişiyor. Deniz kenarında daha çok hep işte böyle karides, kalamar, balık tarzı şeyler yerken burada işte rabo de toro, yani boğa kuyruğu ya da suckling pigs diye geçen bir şey var. Ne yazık ki böyle annelerin daha yeni emen bebek domuzları e, yiyorlar ve hatta bu çok buranın böyle özel bir yemeği. Daha önce Toledo'yu gezmiştik bu bölgede yine. Onun da videosu kanalımızda var. Açıklamaları da eklerim linkini. E, bu bölgede çok yenen bir şey o suckling pig dedikleri şey. Tabii kulağa biraz korkunç geliyor ama seven de <laughs> seviyor demek ki, yapacak bir şey yok. Biz de böyle gittiğimiz yerlerde değişik yemekler deniyoruz ama e, o kadar da değil sanıyorum. Bu saydıklarımı denemeyiz. Gerçi İlker bir kere sanırım e, boğa kuyruğu denemiş. Nasıldı?
Vallahi hiç bana göre bir şey değildi.
<laughs> Olsun, denedin mi? Denedin. <laughs> Tik. Ben denemesem de olur. Dondurma seansımız başladı <laughs> geleneksel. Romlu muymuş?
Romlu. Bakalım.
Araba kullanacaksın, çarpmasın. <laughs> Hangisiymiş romlu dondurma?
Bu romlu. Rom ve üzüm.
Rom ve üzüm.
Hmm.
Enteresan. Başka ne aldın?
Ee, yoğurtlu. Yoğurtlu ve cevizli. Bir de turonlu. Turon bunlar özel bir şey.
Evet. Turron İspanya özel. Nasıl?
Güzel.
<laughs> Kafayı yana sağa sola sallamandan anlıyoruz artık nasıl olduğunu. Bana da ver.
Romlu değişikmiş. Romlu deneyeceğim mi?
Deneyelim. Hmm. Çok yoğun tadı.
Değil mi?
Evet.
Şu binaya bakın mesela. Kaç yüzyıllık arması hala ayakta durmaya çalışıyor. Bina bayağı terk edilmiş, harap durumda ama. El salladı motorlar. Sokaklarda yürümeye devam. Birkaç tane mağaza açılmış burada galiba, hayret. Şehirde olan bütün turistler de şu an bu mağazanın önünde toplanmış. Şurada da çiçekçi var zannettim ama hepsi sahte çiçekmiş bunların. Bazen şey, bu mezarların üzerine falan hep bu sahte çiçeklerden bırakıyorlar. Sanırım onun için satılıyor daha çok. Bu kasabanın kapıları çok enteresan arkadaşlar. Yine bir tane ilginç kapıya geldim. Şu kapının tokmağına bakın. Kocaman bir el. Yanlış çalmayayım da. Bu arada bir yandan da İspanyolcamızı geliştirmeye çalışıyoruz tabii. Sohbet edebildiğimiz kadar fazla kişiyle sohbet edip işte günlük hayatta hep İspanyolca kullanıp sıkıştığımız zaman bile İngilizceye başvurmadan her şeyimizi İspanyolca ile halletmeye çalışıyoruz. O sayede her İspanya gelişimiz, bütün bu seyahatler, geziler de aslında bir yandan da bize dil pratiği olmuş oluyor. Bayağı da ilerlettik, fena gitmiyor. Benim hoşuma gidiyor konuşmak ve yeni bir dil öğrenmek. Bir de tabii bu dil konusunda motivasyon çok önemli. O noktada da mesela Fransa'da, Almanya'da çok öyle hissetmiyorsunuz onların dilinde birkaç bir şey söylemeye çalıştığınızda. İspanya'da anlamasalar bile böyle anlamaya çalışıyorlar, güler yüzlü yaklaşıyorlar. Hani seni anlamadım ne diyorsun gibi davranmıyorlar. O yüzden yanlış yapmaktan da korkmadan daha rahat deneyebiliyoruz böyle yeni öğrendiğimiz kelimeleri, cümleleri, kalıpları. O sayede geliştirmeye devam edeceğiz bakalım. O zaman vamos, turumuza devam.
Yazısı görünüyor mu?
Görünüyor.
Casa Ayuntamiento. Yani buranın belediye binası ve gördüğüm en enteresan değişik belediye binalarından biri. Bu balkonlu evlerden biri meğer belediyeye ayrılmış. Tabii o da kapalı. <laughs> Şu an aradığımız her şeye, hiçbir şeye ulaşılamıyor. Her yer kapalı ama bayraklardan zaten belli oluyor bir devlet dairesi oldu. Bir de hep böyle balkonlara e, ince uzun İspanyol bayrakları çekmişler. Neden bilmiyorum. Bütün meydan hep o şekilde. Şimdi muhtemelen tahminimizce boğaların girdiği yerden biz de arenaya tekrar giriş yapacağız. Orada başlamıştık videomuzu. Orada bitirelim. Bir de şu arkadaki büyük kapılar benim dikkatimi çekti. Bence boğaları bunların içinde tutuyor olabilirler.
Evet tabii. Yani şu an değil, event günü.
Ya şu an <laughs> şu an sesleri geliyor demiş.
Etkinlik günü.
Yok yok şu an değil de yani getirdiklerinde etkinlik günü. Aynen bu büyük kilitli kapılar var. Sanki böyle açıyorlar kapıyı ve buradan koşa koşa arenaya gidiyor gibi hissettim. Muhtemelen de öyle. Evet arkadaşlar, bonus turumuzun sonuna geldik. Ee, ufak bir chinchon turu yaptık bugün beraber. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve aboneyseniz de katıl tuşuna basarak ekstra videolarımızı izleyebilirsiniz. Bir sonraki hafta yeni videomuzda görüşene kadar bu enteresan İspanyol kasabasından herkese hoşça kalın.